Savaş gündüz soramadım kalabalıkta ama aklım sende biliyorsun. Neler oldu Nazan konusunda?
İnkar edemesin diye Eşref'i taktım peşlerine. Bütün gün beraberlermiş, fotoğraflamış her şeyi.
Aşkım lütfen sakin ol, olur mu?
Merak etme canım. Konuyu büyütmek değil çözmek istiyorum.
Bana da haber verir misin?
Ablamla konuştuktan sonra ararım seni.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Nereye? Ha? Nereye? Nereye? Gel. Gel açalım bunu.
Telefonunu ver Eşref.
Bak buraya geçiriyorsun böyle.
Baran. Hadi sen git Berfin'le oyna.
Ne oluyor Savaş?
Bugün neredeydin?
Dışarıdaydım.
Kiminle beraberdin?
Dila'yla buluştuk, neden?
Ondan sonra?
Biraz dolaştım. Alışveriş yaptım, eve geldim.
Yalan söyleme abla.
Dila'ya sor istersen.
Abla yalan söyleme.
Savaş, sakin olur musun biraz?
O Bora denen herifle ne işin var senin?
Bak, vitrin bakarken karşılaştık. İki kelime sohbet edip ayrıldık. Ne var bunda?
Sen bu şerefsizle beraber misin abla?
Ne? Ne diyorsun sen be? Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Bunlar ne ha? He? He? Şuna bak, şuna! Bunlar ne abla? Bunlar ne o zaman? Hiç utanman kalmadı mı senin?
Savaş, tamam anlatacağım. Sakin ol.
Sakin olamam. O herifle bir daha görüşmeyeceksin.
Ne yapacağıma sen karar veremezsin.
Abla beni delirtme. Ne işin olur senin o adi herifle?
Adi ha? Kim adi Savaş? Kocamın katilin kardeşini bu eve gelin getiren kim? Bora mı? Yavuz'u bu evde baş tacı yapan kim? Bora mı? Geçen gece Yavuz'a telefonda teşekkür etmedin kaldı be.
Ya yeter sus! Sus yeter bu kadar sus!
Susmayacağım! Hepiniz beni yok sayıp gururumu çiğnerken Bora beni insan yerine koydu. Anlıyor musun? İnsan! Hiçbirinizden görmediğim yakınlığı, desteği ondan gördüm. Onu seviyorum ben. Aşığız biz.
Ne aşkı ya? Ne aşkı? Abla anlamıyor musun? O herif aşık falan değil. O senin paranın peşinde. Dolandırıcının teki o. Seni kandırıyor. Ya sen bu kadar salak mısın?
Sensin salak.
Ya anlamıyor musun ya? Göremiyor musun? O herif paran için senin peşinde. Sense kendini kullandırıyorsun.
Hayırdır inşallah.
Asıl kim kullandırıyor kendini? Bir düşün istersen ha. Bora en azından seninki gibi yamamaya çalışmıyor. O
Nazan!
Nazan ne oluyor?
Çekil yolumdan.
Savaş oğlum.
Nazan! Gir içeri.
Girmiyorum. Gidiyorum buradan. Engelle de göreyim.
Gebertirim. Beni katil etme Nazan. Gidip gebertirim o herifi.
Öyle mi ha? Öyle mi? Saçının teline dokun da göreyim seni. Kocam o benim. Kocam. Evlendim ben onunla.
Ah. Abla. Abla.